Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız, ne yapıyorsunuz diye sorarsanız arkadaşlar, şöyle biz şimdi school'da tam bir dakika tutacağım arkadaşlar. Telefonumda bir dakika tutacağım. Arkadaşlar şimdi school'a gittiğimde tam bir dakika boyunca bakalım hangi lootları alabileceğim. Bunu yapıyorum. Arkadaşlar ya school'a doğru atlayayım. Burası değildi pardon. School, Strawberry, Strawberry, Yasyana Polanya, Rosa, School. School'a burası. Burası. Orası yakın. Arkadaşlar şu an tam süre şeyini açacağım. Arkadaşlar telefonda tam bir dakika boyunca lootlanacağım. Bir dakika. Tam bir dakika. Arkadaşlar. Bakalım bir anda win alabileceğiz mi? Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Çünkü neden? Kampanyamız devam ediyor arkadaşlar. iPhone 16 Pro Max veriyoruz, top veriyoruz, krampon veriyoruz arkadaşlar. Onun gibi çok güzel şeyler veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi biz şimdi gideceğim ve tam school'a gittiğim zaman açacağım. Arkadaşlar kınıvete ölürsem arkadaşlar bugün çok çekemeyeceğim. Ölürsem video kaydını kapatacağım. Arkadaşlar haberiniz olsun. Hemen school'a atlıyorum. Şimdi. Arkadaşlar şu an school'a atlıyorum. Şu an school'a atlıyorum. Bir dakika tutacağım. Bakalım nasıl şeyler bizi karşılayacak. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum school'a. School tarafını doğru atlayacağım. Gittim derken bu tarafa atlayacağım. Tamam yani. Oraya gidebilirsem de adam da var ama. Tamam arkadaşlar buraya atlayayım ben.
Kilometre tutacağım. Bakalım kaç saniye boyunca dayanabileceğim. Yani dakika kamera kaydının orada var da. Bakalım kaç saniye tutar. Arkadaşlar şimdi şuradan bir iniyorum. Hemen şeyim gitti. Şimdi 1, 2, 3 başlattım arkadaşlar. Şu an tam 1 dakika. Tam 1 dakika boyunca güzel şeyler almaya çalışacağım. Hemen şuradan başladık arkadaşlar. Pompalı gibi şeylerle pompalıyı aldım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Başka başka yere. Şimdi yeniden pompalı çıktı. Arkadaşlar hemen şöyle şey yaptım. Arkadaşlar hemen gidiyorum şimdi. 28, 29, 30 gibi gidiyor arkadaşlar. Şu an tam 34. saniyedeyim. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Gidiyorum, 41 saniye oldu. Tam. Tam 41 saniye derken onu da aldık, onu da aldık. Tamam. Onu da aldık. O işe yaramaz, bu da işe yaramaz. Arkadaşlar derken 57 saniye, 58, 59 ve 1 dakika. 1 dakika oldu. Pompalıyı alabildim. Bir de şuradan pompalı mermisi alayım. Özür dilerim. Arkadaşlar pompalı mermilerini de alacağım yani. Arkadaşlar şu an adam bana sıkıyor da. Şimdi ben bunu <laughs> geberteyim. Arkadaşlar şu an tam bir dakikamız oldu. Aldım. Aa, şuradan şey alayım, gidiyorum. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar tam şu an oynuyorum. Oynuyorum. Bir seviyelik yelek var. İyi. Ya ama zorundayım arkadaşlar. Tam iyi bitirdim. Tamam bittim. Yani, sen bakmayın. Gidebilirim başka yere. Başka avlanmaya. Ben mermi var mı diye bakıyorum. Şunu bir bakayım da. Arkadaşlar artık burada işim bitti derken bakın çıktı. Botçuk. <laughs> Hoppa. Tek mermiyle gitti. Arkadaşlar şu an iyi lootlanmış. Ben de Oo. Arkadaşlar. Ben öldüm de burada. Şöyle diyeceğim. Sizin için bir tane daha şeyi oynayacağım. Bu elden değil de. Şimdi bir tane daha ev vardı. Ondan oynayacağım. Ondan sonra video kaydını kapatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen gidiyorum. Rütbesiz arena. Buna tam olarak girdim P90'layım. Arkadaşlar başlayacağım. Ha, bekliyorum. Arkadaşlar şu an hala bekliyorum. Karne günü bitiyor. Arkadaşlar çocuklar üzgün. Bakalım nasıl durumlarla karşılaşacağım. Çocuklar üzgün. Herkes üzgün. Anneler çok mutlu. Babalar çok mutlu. Kardeşleri yani bebek olanlar kardeşler üzgün mü? Yine kardeşim üzgün. Ben de okula giden bir insanım. Arkadaşlar ben tam 46 numara. 46. Şu balkabak şey 46 numarayım ben. Gideceğim. Bakalım nasıl bize karşılaşacak. Buradan sonra da arkadaşlar video kaydını kapatacağım dediğim gibi. Başladım arkadaşlar. Şuradan yukarıdan çıksam arkadaşlar iyi olacak gibi. Arkadaşlar şu an yandaydım. Almaya çevirdim. Arkadaş şunu anlamıyorlar ya. Arkadaşlar şunu da kestim. Alayım. Arkadaşlar şuradaki kişiyi de bir tane daha öldürdüm. Arkadaşlar şunu da öldürdüm. Oh, bollu bereket gibi. Arkadaşlar. Hop. Abi ya pompalı seçmiş. Hop şunu da bir öldürdüm. P90 kullanıyor mu kullanmıyor.
<sighs> Özür dilerim arkadaşlar. Hemen kestim. Şunu öldüreyim. Bunu öldüremedim. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Çok iyi yaklaşıyor. Şu an göremiyorum ve kestim. Seni bir daha keseceğim. Sen de şuradasın. Hop. Ama gidemem şeylerim kaldı ya. Mermi, mermi. Hop. Oğlum, bunlarda hiç P90 mermisi kullanan yok mu ya? Arkadaşlar, gittim. 24'e 23'te şu an. Şimdi ben şunu da öldüreyim. Şimdi şunu öldüreceğim. Arkadan sıkıyor gibi. Burada. Seni ben bir paketleyeyim. Akça bana. Arkadaşlar ya. Birden konuşmayı kestim. 32 33 hedef. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an devam ediyoruz da. Gidiyorum. Hop, tamam.
Burası bizler dolu. <coughs> Yeniden bir tane vurdum. 8, 6, 8. Ölme ya, ölme. Arkadaşlar, bugün yeni kötü bir şeyle geçindik. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kampanyamız hala devam ediyor arkadaşlar. Görüşürüz.